Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Ee, tam bir milyon trilyon dolarlık bir villaya asansör yapmamızı istediler. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arabamız yok mu ya bizim? Ya arabamız olsaydı iyi olurdu arkadaşlar valla. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar merdiven falan bir şeyler varmış herhalde. Ben tam anlamadım. Bugün işte gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hemen bir şeye baktım. Neyse arkadaşlar, hemen şunu bırakalım. Eşyalarımızı alalım arkadaşlar biz bir. Asansörün kapısı da orijinal olması gerekiyor. Sonra bize patlar. Niye doğru düzgün asansör yapamadık? Arkadaşlar şimdi bence bu eşyalar yeter. Hemen gidelim biz de. Ay. Bu neydi be? Buranın garajı da var arkadaşlar. Garajdan gireceğim. Evin sahibi evde yok. Ben gelene kadar dedi bir tatile çıkmış herhalde. Miami nereye gitmiş? Arkadaşlar altında kalayım. Ah, kafam acıdı. Ne? Buradan dışarı çıkılıyor arkadaşlar. Ah, kafam. Buranın girişi zaten buradaymış. Gece oluyor arkadaşlar. Tatile gitmiş. İki gün sonra gelecek evin sahibi. Çok zor ya arkadaşlar. Doorbell. Nereye açtı ya? Oha.
Bir yeri açıyor ama arkadaşlar anlamadım. Kapıyı kapattık arkadaşlar. Evin sahibi çok zengin. Şimdi senin olduğu katta çıkacak bölgeyi kazmamızı da alalım arkadaşlar. Adamın havuzu da hoş, şık bir havuz. Şimdi gidelim. Neyse. Arkadaşlar vallahi gidiyorum ama. Türlü yukarıya çıkış katını bulamadım. Bu iki katlı bir villa değil mi ya? Ha doğru. Arkadaşlar affedersiniz, çok yanlış şey. Bu villanın ta çatısına çıkana kadar, yerin altından çatısına çıkana kadar bir asansör yapmamız gerekiyordu. Onun kafam karıştı. Şimdi tövbe tövbe tövbe. Şeyin altına da girdik de yerin altına. iki bin yirmi vay be. Şu an iki bin yirmi birdeyiz ama kardeş. Dinliyorsa. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ulan. Kapı açalım. Neyse arkadaşlar buradan başlayacağız. Kazacağım yere bakayım nereye çıkıyor. Oo. Evet. Arkadaşlar vallahi buradan villaya çıkmamız gerekiyor. Tamam tamam. Hemen burayı kazacağım ben bir. Arkadaşlar çıktık. Evet çıktık. Ben şu saksıyı falan almam gerekiyor. Şu betonları kırmam gerekiyor. Buradan zaten asansör çıkaracaktık. Önce arkadaşlar bir deliklerini yapalım ya.
Evet. Şimdi ilk önce bir şey yapacağım. Halatları makine dairesi nerede olacak? Ta en yukarıda olacak arkadaşlar. Şimdi bu asansör tam boşluğuna mı denk geliyor? Evet. Mesela şurayı kıracağım. Evet arkadaşlar, buradaki ışıkları kırmak zorunda kaldım. Oo. Yanlış. Orada bir hat geçiyor olabilir. Neyse arkadaşlar, ben hemen makine dairesini hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Hemen asansörün anakartına kadar taktım. Size makine dairesini göstereyim. Burada asansör zaten ışık değil. Burada anakartı devrede ışık var. Ondan sonrasında da bütün devreler geçiyor zaten. Değişik değil bakın. Şöyle. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi hemen asansörün kabinini getirip geliyorum. Arkadaşlar sonunda bitti. Yeni asansörümüz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tek düğmelerini takacağız. Şuradan çarptım. Kapıları açıyorum arkadaşlar. Oo, asansör aşağı indi arkadaşlar. Çok bir hata yaptık. Arkadaşlar manuel moda da geçirebiliyoruz asansörümüzü. Her şekilde var. Kapıları kapatalım. Bir basalım düğmeye. Arkadaşlar bu arada herhalde kapı kontakları bozuk. Kapıyı açıyor gördüğünüz gibi. Onu da düzelteceğim ben. Olmadı tek kapı yapacağım. Hem cam yapalım şuraya. Cam yapmamız güzel olur. İçeri zaten gireriz. Arkadaşlar kapı koyalım bir tane. Aynı kapının koyu meşesini koyacağım. Üst kata da onu koyacağım çünkü kapı kontakları bozuk. Ha, bu sefer de buradaki düğmeye basarsak çalışacak.
Geldim. Arkadaşlar basınca aslında ne oluyor ya? Arkadaşlar ben bu şu asansörü bir manuel moda devreye geçirsem iyi olur ya. Ya da bir devre dışı bırakayım asansörü. Düğmeler devre dışı olmaz. Arkadaşlar şu an asansör çevir. Yani şu an devre dışı değil. Yani asansör şu an çalışıyor arkadaşlar. Şu an devre dışı bırakacağım. Hmm. Anakartı çalışıyor zaten. Bıraktım gitti. Arkadaşlar kapatınca bir asansör şeyi devre için. Şimdi devre dışı olabilir. Hemen bak devre dışı şimdi oldu kapılar işte. Şimdi hemen asansör anahtarımız neredeydi bakayım çantamdan. Heh. Hemen şöyle kapıyı açayım. Tamam. Bir de şunu da kapıyı açtım. E arkadaşlar bir de şöyle bir şey var ki asansör en aşağıdayken e, bir test yapacağım. Kapıyı açacağım üst kattan. Ama tabii asansörü getirtmeyeceğim. Asansör şu an çalışmıyor. Devre dışı. Hadi en aşağıya in. Evet arkadaşlar şu an asansörümüz gitti en aşağıya. Çalıştırdım ve kapı kontakları da bozuktu. Onu da tamir ettim, üst kattan taktım. Şimdi şöyle hemen açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Arkadaşlar asansörümüz şu an en aşağıya inmiş bulunmaktadır. Düşmeyelim boşluğa. İndi bak şimdi daha da indi. O nasıl oldu anlamadım. Aa. Var bazen böyle bir sıkıntı oluyor. Tek bir tane kapı yapacağım. Ee, bu tarafını da camlı yapacağım. En azından bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar asansörün en yukarıya gelmesini bekleyelim. Ama tabii ilk önce asansörü çalıştıracağım ben bir. Aktifleştirince kapı kapanmış olması gerekiyor. Aa, kapanmış. Şimdi en yukarıya gelmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar bir aksilik oldu. Ne olduğunu bilmiyorum. Asansörde kaldım. Bir şekilde hiçbir şey çalışmıyor. Kapıya da elim uzanmıyor. Hiç anlamadım arkadaşlar. Küt dedi durdu asansör.
Anlasam ne olduğunu ama anlaş. Bir çalışsa mutlu olurdum. Aha arkadaşlar çalıştı çalıştı, tamam tamam tamam. Oh. Tam o sıkıntıyı anladım arkadaşlar. Evin sahibi gelince asansörde zaten telefonla az önce konuştum. Şarteliyle açabilirler gelince asansörü. Şu an asansörü aktiflikten çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.